Gençler merhaba. Koordinat düzleminde iki nokta arasındaki uzaklık bulma ile ilgili özgün bir soruyu sizler için çözmeye çalışacağım. Tabii ki bu sorudaki asıl hedefim işte iki tane noktanın koordinatlarını verip bu aradaki uzaklık formülünü hatırlatmak değil. Hem o temel basit bilgiyi kullanmak hem de asıl fark etmişsinizdir. Öyle noktalar tanımladım ki e, koordinatları yani apsis ve ordinatlarını trigonometrik ifadeler şeklinde yazdım. Şimdi eldeki verilere bakalım. Bakın A noktasının apsisi dört sin on çarpı sin seksen, ordinatı iki sin yetmiş. B ise iki cos on, iki cos seksene eşit. Şimdi trigonometri, bunu daha önce de böyle videolarda hep söyledim. Açılarla oynanan bir oyundur. Yani burada açıların kendilerinin ne olduğunun bir önemi yok. Yani on derece, seksen derece, yetmiş derece, o açıların çok fazla bir önemi yok. Açıların birbirleriyle olan ilişkilerinin önemi var. Şundan bahsediyorum. Şunu anlatmaya çalışıyorum. Bakın sin on, sin seksen, on derece ile seksen derecenin toplamının doksan olması tesadüfen yazılan bir şey değil. Benzer şekilde orada da on derece var, seksen derece var. Yani birazcık düzenleyip elimizdeki verileri tanıdığımız ifadelere benzetmeye çalışmamız gerekecek. Şimdi öncelikle şu A noktasını birazcık inceleyelim. A noktasının koordinatları işte dört çarpı sin on çarpı sin seksen olarak ifade edilmiş. Yani apsisi böyle ifade edilmiş. Ordinatı da iki sin yetmiş. Ordinatı şu an itibariyle sade bir ifade. Ama şurası birazcık karışık geliyor göze. İçinde ne var diye bakıyorum. Sin çarpı sin. Şimdi şöyle düşünüyorum. Trigonometri ile ilgili bildiğim formülleri hatırlamaya çalışıyorum. İçinde sin çarpı sini barındıran bir formül hatırlamıyorum. Ama içinde sin çarpı kosu barındıran sin iki x formülü aklıma gelmiş olmalı. Bunu görür görmez. Ama burada kosinüslü bir ifade yok. E çeviririz. Yani burada sinüs seksen yazdım ya, aslında o sinüs sekseni biz kosinüs on olarak ifade edebiliriz. Çünkü birbirini doksana tamamlıyorsa sin seksen kos ona eşittir. Peki bakın bunu on dereceye çevirmek bize avantaj sağladı. En azından şu on dereceleri x gibi düşünün. Burada sin x çarpı cos x'li bir terim oluşturmuş oldum. Tabii ki sin iki x açılımını bir hatırlayalım. Sin iki x eşittir iki sin x cos x'ti. Başında bir çarpı iki vardı. Dolayısıyla şuradaki dördü iki çarpı iki şeklinde ayırdığımızı hayal edelim. Soru şuna dönmüş oldu. iki çarpı iki çarpı sin on çarpı cos on. Şu altını çizerek gösterdiğim kısım, baştaki ikiyi unutmayalım. Zaten sin yirmiye eşittir. Bakın aslında şu kalabalık ifade birazcık kurcaladım. Biraz daha sadeleştirmeyi başarmış oldum o kalabalık ifadeyi. iki sin yirmiye eşitmiş. Yanında da onu aynen olduğu gibi şuraya tekrardan yazalım. Ordinatı da iki sin yetmişti. Yani bunu bu haliyle de bırakabilirim. Ama yine şu yirmi ile yetmişin arasındaki ilişki dikkatimi çektiği için açıları birbirinin aynısı yapabilmek adına o sin yetmişi de cos yirmi şeklinde Yazayım. Bakın A noktasının koordinatları iki sin yirmi ve iki cos yirmiymiş. Apsisi iki sin yirmi, ordinatı iki cos yirmi. B'yi de birazcık düzenlemeye çalışayım. Orada on derece var, seksen derece var. Onları çevirmeye çalışayım. Zaten ona hiç dokunmasam, yani baştaki apsis görünümündeki iki cos onu korudum. Şuradaki cos seksenin yerine bunu yine doksana tamamlayan on derecenin sinüsünü yazdım. B'yi de bu şekilde ifade edebilirim. Bu da iki tane cos on, iki tane sin onmuş. Şimdi iki nokta arasındaki uzaklık formülünden faydalanacağım. Yani karekök içinde apsisler farkının karesi artı ordinatların farklarının karesi şeklinde. Şurada kendimize bir yer açabilmek adına, yer oluşturabilmek adına şurayı birazcık temizleyelim. Şu A noktasının koordinatlarını da şuraya tekrardan bir yazayım. A'nın koordinatları iki sin yirmi, iki cos yirmi. B'yi de zaten bulmuştuk. O da bir kenarda dursun. Şöyle yapalım. Şurayı temizleyelim. Şimdi bundan sonra soruyu aslında iki şekilde çözeceğim. Birincisi uzun uzun işlem yapmak. Hem yapalım bir yandan o uzun o iki nokta arasındaki uzaklık formülünü yazdığımızda trigonometrideki toplam fark formüllerini de hatırlamış olacağız. İkincisi ise daha kısa. Yani aslında öyle bir ifade ediliş şekli var ki bakın noktalarda birazcık şekil hayal edersek çok kısa sürede soruyu çözebileceğiz. Ama önce uzun yoluyla çözelim. Diyelim ki birinci yol. Birinci yol bildiğimiz iki nokta arasındaki uzaklık formülünden faydalanmak. Yani A ve B noktaları arasındaki uzaklık karekök içinde x'ler farkının karesi. Yani iki sin yirmi eksi iki cos onun karesi artı y'ler farkının karelerinin toplamı yine. Yani iki cos yirmi eksi iki sin onun karesi. Soru aslında buna döndü. Tabi bunlar şöyle ilk bakışta bizi hiçbir şeye taşımayacakmış gibi gözükse de trigonometri sorularında şöyle kareli ifadeler bize her zaman için avantaj sağlıyor. Çünkü biz bu parantez kareleri açtığımızda çoğu zaman karşımıza sin kare artı kos kare toplamları geliyor. Ki bu soruda da yine bakın şimdi parantez karelerini açayım. Karşılaşacağımız şey o bahsettiğim özellik olacak. Sabırlı ve dikkatli bir şekilde açayım. İşte birinci terimin karesi dört tane sin kare yirmi eksi çarpımlarının iki katı çarpımları dört iki katı sekiz sin yirmi çarpı cos on artı ikincinin karesi. Burada sabırlı ve dikkatli bir şekilde işlem yapmam gerekiyor. Artı dört tane cos kare on. Benzer şekilde yandaki ifadeyi de açtığımı düşünüyorum. O da dört tane cos kare yirmi. Hatta orada kendimize şöyle bir şey yapalım bakın. Şuradaki toplanacak olan şeyi şunun altına getireyim yazayım. Birazcık daha rahat görürüz. Hem de çok sağa doğru kaymamış olurum. Şu parantez kareyi açtığım zaman da dört tane cos kare yirmi Eksi sekiz tane cos yirmi çarpı sin on ve artı dört tane sin kare yirmi gelmiş oldu. Şimdi biz bunları toplayacağız. Toplarken de tabii ki böyle hani birbiriyle alakalı olan ifadeler bizim dikkatimizi çekmeli. Ha şurayı yanlış yazdık. Burası on. Hı. Bakın zaten şu alt alta gelen şu ikisinin toplamını bir düşünün. Ya bunları dört parantezine alalım. dört parantezinde sin kare yirmi artı kos kare yirmi. E sin kare yirmi artı kos kare yirmi toplamı bire eşit. Başındaki dörtten dolayı bu ikisinin toplamı dört oldu. Aynı şey şu sondaki iki terim için de geçerli. dört tane kos kare on artı dört tane sin kare on. Onlar da dört parantezine alındığında kos kare on artı sin kare on olacak. Yine toplamları bir olacak. Şu ortaya kalan çarpılı ifadeleri ise her ikisinin de başında eksi sekiz sayısını gördüğüm için eksi sekiz parantezine alarak yazayım. Yani eksi sekiz parantezinde sin yirmi kos on artı kos yirmi sin on şeklinde yazdım. Evet. Şimdi parantezin içinde oluşan ifadeye bir dikkat edelim. yirmi, on, yirmi, on, sin kos, sin kos. Bakın burada da sinüs toplam formülüyle karşılaşmış olduk. İşte dikkat ederseniz o iç kısımda oluşturduğumuz ifade aslında sinüsün toplam formülü. Yani dört eksi sekiz çarpı sinüs yirmi artı on. Yani sin otuzmuş. E sin otuz, otuz derece çıkması da bizim işimizi kolaylaştırdı. Çünkü tanıdık bir değer. Artık işlemi yapayım. Şuradan dört artı dörtten sekiz geldi. Sin otuz bir bölü ikiye eşitti. Onun da değerini yazdım. sekiz eksi dört, dört. Kök dört. Yani sorunun cevabı ikiymiş. Bakın çok fazla bir işlem yapmış gibi gözüksem de aslında çok temel, çok klasik bilgilerden faydalandım aslında. Parantez kareleri açtım. İki nokta arasındaki uzaklığı tabii ki ifade ederek soruyu başlattım. İşte buralarda dört sin kare yirmi, dört kos kare yirmi, dört kos kare on, dört sin kare on toplamları geldi. Sin kare artı kos kare toplamının bire eşit olduğundan faydalandım. Ortadaki terimleri de eksi sekiz parantezine alıp yazdığım zaman içeride sinüs toplam formülü çıkmış oldu. Tanıdık bir açıya döndü ve sonuca rahatlıkla ulaştım. Tabii hani bu aşamaya gelmeden önceki yaptığımız şu düzenleme işlemleri aslında hani şurayı yapmaktan daha önemliydi. Bu sorunun birinci çözüm yoluydu. Şimdi buna göre çok daha kısa bir çözüm yolu da var. Onu da konuşalım. İkinci yol olarak da şu şekilde soruyu çözmeye çalışabiliriz aslında. Şimdi öyle bir A noktası varmış ki bakın.
Apsisi iki sin yirmi, ordinatı iki kos yirmi. iki sin yirmi, iki kos yirmi. Açıların aynı olması güzel. Ama ben bunu birazcık daha kurcalayıp şöyle yazdığımı düşünsem. Bu da ikinci yolumuz. Sin yirminin yerine kos yetmiş yazdığımı düşünüyorum. Kos yirminin yerine de sin yetmiş. Ama bunu böyle laf olsun diye yapmadım. Apsisinin olduğu tarafa kosinüs, ordinatın olduğu tarafa sinüslü bir ifade getirmeye çalıştım. Çünkü ben bunu böyle yazarsam, böyle düşünürsem A noktasını aslında şu şekilde gösterebilirim. Bakın öyle bir noktaymış ki A, apsisi iki kos yetmiş, ordinatı iki sin yetmiş. Apsisi iki kos yetmiş, yani şöyle yapalım. Şurası iki kos yetmişe denk geliyormuş. Ordinatı da iki sin yetmişe denk geliyormuş. E bunun bir anlamı var. Bunun anlamı şu. Eğer ki ben bunu orijinle birleştirmiş olsaydım, bakın orijinle birleştirmiş olsaydım, şu aradaki açıların, yani apsis ve ordinatta gördüğümüz yetmiş derecelerin aynı olması kilit, başındaki katsayıların aynı olması da çok çok önemli. Bakın şu aradaki açının yetmiş derece olduğunu anladım. İlk anladığım şey bu. İkincisi de şu uzunluğun iki birim olduğunu anladım. Şimdi bu nereden çıktı? Bir hayal edin. Bakın şuradaki üçgene odaklanın. Kosinüs yetmiş. Kosinüs yetmiş komşu bölü hipotenüs değil midir? E komşusu iki kos yetmiş. Hipotenüs uzunluğu iki. iki kos yetmişi ikiye bölersem e evet kos yetmişe ulaşmış olurum. Benzer şekilde sin yetmişi hayal edecek olsaydım sin yetmiş bu uzunluğun buraya olan oranı olacaktı. Bu uzunluk iki sin yetmiş, hipotenüs uzunluğu iki. Gerçekten de iki sin yetmişi ikiye böldüğünde ikiler sadeleşir ve sin yetmiş kalır. Yani aslında koordinatları bu şekilde ifade edilen bir noktayı işte orijinle birleştirdiğimi hayal edip şu baştaki katsayılar o aradaki doğru parçasının uzunluğunu veriyor. Açı ise buraya taşınıyor şeklinde yorumlayabilirim. Tabii aynı şeyi B için de yapabilirim ki bu düzenli halde bakın iki kos on, iki sin on, yani apsisi kosinüslü, ordinatı sinüslü olarak ifade edilmiş. Onu da şöyle düşünebilirim. İşte şu aradaki açı on dereceymiş ve bunun da yine orijinle arasındaki mesafe iki birimmiş. Çünkü eğer böyle olursa gerçekten biraz önceki yaptığımız yorumların aynısını bunun için de yapabiliriz. İşte iki kos on, iki sin on aradaki açının aslında on derece olduğu anlamına geldi. Peki şu an için hani bunları ayrı ayrı çizdim. Benim aradığım şey işte hani bu iki nokta arasındaki uzaklıktı ya. Şimdi bu iki görüntüyü tek bir koordinat sistemi üzerinde canlandırıp A ile B arasındaki uzaklığı bir şekil üzerinden göstermeye çalışalım. Şurada birazcık daha büyük yeni bir sistem çizelim. Şöyle yapalım. Diyelim ki İşte burası x ekseni, burası y ekseni. A'yı şöyle ifade edebildiğimizi görmüştük. Şöyle diyelim. Burası A noktasını temsil ediyor olsun. A'nın uzunluğu yani orijine olan uzaklığı iki birimdi. Ve şu aradaki açısı yetmiş dereceydi. Şimdilik yazmıyorum bu yetmişi, aklımda tutayım. Burası yetmiş dereceydi. B'miz de işte orijine olan uzaklığı iki birim, e, açısı da on derece olan bir doğru parçasını temsil ediyordu. Onu da şöyle gösterdiğimi hayal edin. İşte burası iki birimdi. B'nin orijinle arasındaki açı on dereceydi. E, A'nınki de yetmiş dereceydi. Demek ki şu araya kalan açı altmış derece olacak. E bize sorulan şey işte bunların arasındaki uzaklıktı. E bu kenar uzunluklarını biliyorum. Burada bir üçgen oluşturmuş oldum. Tepe açısı altmış. Hatta buralarda birbirine eşit olduğu için oluşturduğumuz üçgenin eşkenar üçgen olduğu dikkatimi çekti. Dolayısıyla A ile B arasındaki uzaklık iki birimdir denilebilir. İşte bu da sorunun ikinci çözüm yöntemidir. Tabii ki bu ikinci çözüm yöntemi çok daha kısa. İşte buraya kosinüs, buraya sinüsü getirdim ki onları çizerken işte çok daha rahat bir şekilde ifade edebileyim diye. Aradaki açının altmış olması, şu uzunlukların eşit olması da işimizi kolaylaştırdı. Diyelim ki şu aradaki uzunluklar eşit çıkmadı. İşte birisi iki birim, birisi üç birim çıktı. Aradaki açı eğer bildik bir açıysa ister normal geometri yardımıyla ister kosinüs teoremi yardımıyla yine bu iki nokta arasındaki uzaklığı bulabilirdiniz. İşte böyle gençler, hepinize iyi çalışmalar ve iyi tekrarlar diliyorum. Hoşça kalın.